Erken boşalma tedavisi ile alakalı birçok şey okuyorsunuz. Doktor Google'a girdiğiniz zaman aslında sayısız ilaçlar, tedaviler sizin karşınıza çıkıyor. Burada tam olarak erken boşalma tedavisinde neler yapılabiliyor onu anlatacağım size. Erken boşalma tedavisi için hastanın özellikle erken boşalmasının nasıl olduğunu, nerede olduğunu, kiminle daha sık erken boşalma yaşadığını, partnerden bağımlı, bağımsız olup olmadığını sorgulamamız gerekiyor. Bu soruları sorup hastanın hayat boyu bir erken boşalmasının veya psikolojik olarak sonradan ortaya çıkmış bir erken boşalma olup olmadığını anladıktan sonra hastaya önerilebilecek bazı tedaviler var. Bunların en basiti dışarıdan sürülebilir olan kremler veya sıkılabilir spreyler. Bunları uyguladığınızda evet gerçekten süreyi uzatabilirsiniz. Ama bu spreyleri ve kremleri kullanan hastalarım çok net şunu söylüyorlar. Hocam, ben bu kremi, spreyi sıktığım zaman penisimde hiçbir his alamıyorum. Sanki bir tahta, sanki ilişkiye giren ben değilmişim gibi penisimi hissetmiyorum. Evet, bunu hissetmemeniz normal. Çünkü sizin bu spreylerin ve kremlerin içerisinde lokal anestezik madde olan lidokain, yani uyuşturucu bir maddenin olduğunu bilmeniz gerekiyor. Amaç zaten bu. Sizin penisinize gelen cinsel uyarı veya sürtünmeyle gelen cinsel uyarının sizin beyin kısmındaki boşalmanızı sağlayacak olan merkeze uyarı vermesini engellemek. Aslında bu uyarı daha az gitmesini sağlıyor. Ama bu uyarıyı azaltmakla beraber sizin penisinizdeki dokunma hissini de kaybettirdiği için siz penisinizi sanki başkasının uzvuymuş gibi kullanmaya başlıyorsunuz. Evet, bundan memnuniyetsizliğinizi anlıyorum. Bundan memnuniyetsiz olan bir kişiye peki ne yapılabilir? Tabii ki hastalarımıza son zamanlarda sıkça uygulamaya başladığımız penis başına dolgu yapılabilir. Penis başına dolgu da çok güzel bir tedavi yöntemi. Bunu bilimsel olarak net bir şekilde gösterilmiş ki hastalara uygulandığında %90 ve üzerinde bir başarı oranıyla hastanın boşalma süresinin 3 ila 5 kat arttığını biliyoruz. Yani siz 1 dakikada boşalıyorsanız bu süre 3-5 dakikalara, 2 dakikada boşalıyorsunuz 6-10 dakikalara çıkabilir. Belli bir zaman sonra da sizin beyniniz, bilinçaltınız bu boşalma süresini uzatmayı öğreniyor ve kontrolü elinize geçiriyorsunuz. Ve bu kontrolü elinize geçirdiğinizde de siz artık ilişki sırasında istediğiniz an boşalıp istediğiniz an geciktirebilir bir hale geliyorsunuz. Ama dediğim gibi %100 başarı değil. Penis başına dolgu uygulamasından da fayda görmeyebilirsiniz. Hastalarımız özellikle penis başı ve penis çevresindeki gövdedeki aşırı hassasiyetten rahatsız olan hastalarımız için de kökten çözüm olarak önerdiğimiz ise selektif nörotomi. Yani orada mikroskop altında penisin içerisinde penis başına ve penis gövdesinin uç kısmına giden sinirleri tek tek mikroskop altında açıp görüyoruz. Ve bu bölgede bazı sinirleri atlayarak biz yakma işlemi, kesme işlemi yapıyoruz. Sizin özellikle mikroskop altında yapmamızın sebebi de burada korunmamız gereken damarlar, korumamız gereken bazı sinirler de var. Yani biz alıp da baştan sona cart diye böyle bütün sinirleri kesmiyoruz. Selektif nörotomi, yani seçici olarak mikroskop altında tek tek bu sinirleri görerek onların bazılarını kesiyoruz. Kestikten sonra ne oluyor? Özellikle ameliyat çok uzun bir ameliyat değil. Yarım saat, bir saat içerisinde bitiyor. Ameliyattan sonra da çok rahat bir şekilde siz ertesi gün normal hayatınıza geri dönüyorsunuz ve sonrasında yaklaşık bir aylık bir iyileşme süreci yaşıyorsunuz ve bir ay sonra normal ilişkiye girmeye başlıyorsunuz. Ameliyattan sonra ilk haftalarda özellikle penis başında bir uyuşukluk hissedebilirsiniz. Bu uyuşukluk sizi korkutmasın. Belli bir zaman sonra bu uyuşukluk geçiyor. Aslında sizin cinsel uyarı veya vajina içerisinde veya mastürbasyon veya oral sekste sürtünme ile oluşan penis üzerindeki uyarılar, sinirlere gelen uyarılar artık beyinde artık boşalabilirsin uyarısını azaltmış oluyoruz. Bu azaltma artık net bir şekilde en son nokta, end point dediğimiz sinir uçlarında değil, artık o sinirlerin, kesmiş olduğumuz sinirlerden uyarının geçmesini engelleyerek sağlamış oluyoruz. Başarısı %97'lere yakın bir başarısı var. Özellikle hiçbir şekilde krem kullanmak istemeyen veya penis başına dolgu yaptırmak istemeyen veya yaptırmış ama fayda görmeyen hastalara da artık net bir şekilde selektif nörotomide yapabileceğimizi söyleyebilirim. Erken boşalmada tabii ki sizin bilmeniz gereken diğer konularsa şunlar. Özellikle erken boşalmada sizin sürenizi partnerinize göre ayarlamanız da çok önemli. Erken boşalmadaki bu tedavileri net bir şekilde daha detaylı konuşmak isterseniz bizler Andro Expertise'da, yani kliniğimizde sizleri görebilir ve bununla alakalı yapılacak tüm işlemler hakkında detaylı bilgi verebiliriz. Her zaman kliniğimizde bekliyoruz.